Az önce bahsettiğim gibi yirmi sekiz Şubat döneminde hiçbir şekilde o dönemin mağdurlarını yargılayanlar, gözaltına alanlar, polisler, savcılar ya da hakimler değil. Eğer böyle bir durum söz konusu olsaydı on beş Temmuz şehidimiz Halil Kantarcı mekanı cennet olsun. Yine Allah e, mekanını cennet etsin Cihat Özbolat ağabeyim, rahmetli Cihat Özbolat ağabeyim e, karar duruşmasının olduğu gün dönemin birinci Ordu Komutanı Hüseyin Kırlıkoğlu Beşiktaş'taki birinci Ordu karargahından çıkıp da D G B'deki savcılara briefing vermezdi. Öyle durumlar olmazdı. O dönem şöyle bir durum oldu. Sermaye bir şeyi kendine tehdit olarak gördü. Ve ne yaptı? Medya eliyle bu kararı ilgililere mahkumiyet hükmünü tebliğ etti. Gazeteler üzerinden yapıldı bu. Can Ataklı isimli bir dinozor var. Tayyip Erdoğan'ı nasıl devirebiliriz? Deprem olması gerekiyor. Olağanüstü şeyler olması gerekiyor diyen bir kişi. Bu adamın halihazırda hala Fatih Altaylı yine başka bir dinozor. Bu şahısların hala bu kadar popüler anlamda gazetecilik yapması bile biraz sonra değineceğim hususa muhafazakar camianın dolaylı bürokrasisinin ayıbıdır. Buradaki insanların ayıbıdır. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi iki binli yılların başında iktidara geldi. Tamam bir dönem Ergenekoncu vesaire vardı, onlarla mücadele edildi. Tamam bir dönemde yine FETÖ'cülerle mücadele edildi. Aslında çok kıymetli mücadele şeyleri bunlar. Fakat gelinen noktada az önce bahsettiği gibi şeriata sövdü ve hiçbir şey olmadı. E gerçekten hiçbir şey olmadı. Neden olmadı? Çünkü az önce beyan ettiğim şekilde muhafazakar camia da bu bürokrasiyi kabul etti. Aslında bütün fotoğraf şu, bürokrasi bir güç. Yani buradaki herkes Yüzüklerin Efendisi filmini izlemiştir. Kötülüklerin kaynağı bir yüzük. O yüzüğün dövüldüğü yerde imha edilmesi gerekiyor. Fakat bütün o yüzüğü ele geçiren güçler ele geçirene kadar imha etmeliyiz düşüncesiyle hareket ederken ele geçirdikten sonra gücün büyüsüne kapılmak suretiyle diyor ki biz bunu kendi davamızın hayrına kullanabiliriz. Halbuki öyle bir durum yok. Bizde de maalesef böyle bir durum oldu. Biz ne yaptık? O bürokrasi ülkesi hakikatine boyun eğdik. Böyle bir durum gerçekleşti. Bakın.